Yeniden ben transfere dönmek istiyorum. Arnautovic yazılmıştı biliyorsun. Bologna'da forma giyen. E, transfer gündemine gelmişti ama çok yüksek bedeller istemiş hakikaten baktığımızda. E, artık tamamen rafa kalktı diyebilir miyiz Haldun abi? Bu konuda bir bilgin var mı? on beş milyon euro demiş Juventus galiba.
Şimdi bence rafa kalktı artık. Yani Beşiktaş'ın neye, neye ihtiyacı var? Ee, ben şöyle bakıyorum artık Beşiktaş'ın. Em, şimdi Emrecan Uzunhan'ı aldığını düşünürsek, aldığını düşünürsek ki burada ben de görüyorum bir arkadaşımız yazmış, e, savunma üçlüsü nasıl olur diye.
Hı hı.
Romain Saiss, e, Wellington, Emrecan üçlüsü mesela e, olabilir. Ya da e, işte bir yerli kullanmak zorunda olduğunuz için Emrecan diyorum. Yoksa Montero da orada geçen sezon verimli olmuştu. Ben artık Beşiktaş'ın işte Emrecan'ı aldığını, Muleka'yı aldığını düşünürsem bir sağ bir sol bek alternatifi bulması lazım olduğunu düşünüyorum. Ama bir başka konu daha söyleyelim. Bir ara burada gözüme ilişmişti. Bu Kenan Karaman da var deniyordu. Hoca Kenan Karaman'dan şöyle yararlanmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Kenan Karaman'ı sağ tarafta Rosier'in alternatifi gibi de kullanmayı düşünüyor. Yani çok pozisyonlu oyuncu gibi. Neden Kenan Karaman'ı kullanacak? Kenan'ın bir devamlılığı var. Yani e, ve e, pozisyon e, sadakati, pozisyona olan bağlılığı var. Onun için de o pozisyonu da e, yedek olarak, yani oranın yedekleyebilecek oyuncu olarak oynayabilir. Rıdvan bugün kampa götürülmüş, e, götürülme e, durumu çıkmış. E, demek ki Rıdvan'daki pürüzler devam ediyor. O pürüzler devam ederse zaten Beşiktaş'ta orayı kapatacak Rıdvan ve Umut var.
Evet.
Sağ tarafta da Rozier ve e, yanına Kenan Karaman orayı kapatabilir diye düşündüğümüzde artık Beşiktaş'ın Muleka'yı bitirdiğinde, Emrecan'ı bitirdiğinde çok da fazla seçeneği kalmayacak. Ama bu arada giden oyuncu olursa o zaman iş farklı bir boyuta gelir.
Evet. Yine izleyicilerimizden bir tanesi sormuştu. Böyle yukarıda kaldı sanırım. İsmini şu anda hatırlayamayacağım. Kusura bakmasın. Ee, Young Boys'ta forma giyen Christian Fassnacht'la ilgilendiğiyle alakalı haberler de var. Hatta İsviçre basınına da baktım Haldun abi. Onlar da şey demişler. Orada gazetelerden biri e, Young Boys Beşiktaş'a kapılarını kapatmadı. Valerien Ismael ve futbolcu da bu transfere sıcak diyorlar. Bir bilgin var mı?
E, Fassnacht'la ilgili şöyle söyleyeyim bilgim. E, şimdi Fassnacht çok <laughs> enteresan bir oyuncu. Yani neden enteresan diyeyim? Sağ önde oynar, sol önde oynar, merkez oynar, santrafor oynar. Yani böyle çok değişik bir oyuncu. Onun için de teknik direktörler bu tür oyuncuları çok severler. Yani çok isterler. Yani illa bu tür oyuncularımız olsun isterler ki gayet doğal. Yani neden? Çünkü sıkıştığınız zaman oldu ya, Ghezzal'la ilgili bir problem oldu. Allah korusun sakatlıktır, cezadır vesaire oldu. O zaman hemen Fassnacht mesela oraya koy. Sol tarafta bir sıkıntın oldu, koy.
Ama yabancı tercihi konusunda, e, ciddi manada sıkıntılar var. Yani yabancı sayılarının yükseldiğini söyleyebiliyoruz. O nedenle diyorum ki yani Fassnacht bence alabiliyorsa Beşiktaş alması gereken çok yönlü bir oyuncu, e, düşünülebilir. E, almak için de çaba sarf ediyor yalnız Beşiktaş. Onu da söyleyeyim, yani o bilgi var. E, ama tabii olur olmaz onu çok net bir şekilde söyleyemiyorum.
Evet, e, Levent Yeşilyayla demiş ki İsviçre'deyim. Aslında çok iyi bir oyuncu alınmalı demiş. Murat Bey de Joker olarak her yerde oynar. Mutlaka almak gerekiyor diyor. Haberde şöyle bir detay var Haldun abi, İsviçre basınındaki haberde demiş ki Türkler henüz Young Boys'un istediği rakama yakın bir teklifte bulunmadı. Beşiktaş önce iki milyon euro sonra üç milyon euro önerdi. Ama bu halen yeterli değil ama aradaki fark kapanmayacak seviyede değil yazmışlar. Yani maddi konularda herhalde bir uzlaşıya varmaya çalışıyorlar Haldun abi.
Ya tra- transfer zaten böyle bir süreç. Yani, e, satan yüksek isteyecek, alan düşük, e, fiyata almaya çalışacak. Hani, e, çok şey vardır ya transferde, Ahmet Nur Çebi de söylüyor zaman zaman. Önemli olan hem faydası hem maliyetinin uygun olması. Yani öyle bakmak lazım ama kolay değil tabii ki. Yani bu işler kolay olmuyor. E, çok parametresi var.
Hı hı.
Rakip takım var, oyuncu var, oyuncunun ailesi var, çocuğu var, menajer var, ülke var. Yani o kadar çok, e, değişken var ki transferde. Ama sonuç itibariyle bu kadar değişkenin içerisinden de, e, bu tür oyuncular alınıyor. İşte Weghorst geldi mesela. Yani Fassnacht da gelirse ben, e, iyi bir seçenek olur diye düşünüyorum.
Evet. Biraz, e, yorum da okuyalım. Senin de önüne düştüyse Haldun abi, gözüne çarpanlar varsa şöyle okuyalım istiyorum.
Bir arkadaşımız yazmış mesela Murat Ege Korkmaz, N'Koudou'da durum ne diye.
Ee, Tamam.
Yani şu anda tabii yabancı tercihi konusu N'Koudou sol kenar içinde alternatif olarak Beşiktaş'ın elindeki oyunculardan biri. Hızlı, çabuk, savu-, savunma arkası koşuları yapıyor. Mesela benim gördüğüm onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, yani Muleka'nın arkasına zaten şu anda da öyle olmuştu. A-, yani arkada bekledi. Yine olabilir. Ayrıca şunu söyleyeyim, hani orada sıkıntımız olur mu diyen bir arkadaş vardı, kaçırdım. Ee, o, mesela Kenan da o pozisyonu oynuyor. Geçmiş dönemlerde oynadı. O da bir joker oyuncu gibi oynayabilir.
Ee, Metin Çoban da demiş ki Haldun abi sana, Pjanic, Oğuzhan ve Alex gittikten sonra sekiz ve on oynayacak bir orta saha gereksinimiz yok mu sizce diyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, şimdi bu oyuncular mesela Fassnacht'ta bu oy-, bu özellikler var. Onun için, e, Fassnacht gelirse birçok yeri kullanma şansın olabilir. Ama, e, tabii bu kadar çok oyuncu alabilmek de çok kolay değil. Emirhan'ı unutuyoruz çünkü. Emirhan İlkan var orada. E, işte bir Necip var, alternatif olarak kullanılacak. E, üstelik de hani Gedson'u daha farklı kullanabilirsiniz. Bir de öndeki üçlü dedik, arkada dört oyuncu kalıyor. Bak Emirhan'ı falan saymadık yani.
Ya, e, dört oyuncu, üç, dört, o dörtün içerisine Gedson Souza'yı kattık. Emirhan'ı mesela katmadım şu anda. Yani Emirhan'ı da koyduğumuz zaman farklı bir durum söz konusu olabilir. Bir, bir Bilal Yıldırım Tayfur Bingöl'ü soruyor. Tayfur Bingöl'le ilgili de söyleyeyim Çiğdem, iki milyon euro istiyor Alanyaspor.
Hı hı.
E, oyuncudan yana hiçbir sıkıntı yok. Ama Alanyaspor'da tabii fırsatını bulmuşken iyi bir fiyata göndermek istiyor. Onun için orada sıkıntı var. Yani Alanyaspor tarafında.
Orada kulüplerin anlaşması. Söylediğin gibi. Peki, eee, Okay Yokuşlu'nun menajeri de konuşmuş bu arada. O transfer iddialarıyla alakalı, Beşiktaş iddialarıyla alakalı. Eee, demiş ki Beşiktaş'la anlaştık gibi bir durum söz konusu değil. Şu anda netleşen bir şey yok. Eee, Okay şu anda değerlendirme aşamasında demiş arkadaşlar. Okay'ı da sormuştunuz. Son
Ya Okay şu anda, Okay'ın menajeri Batur Altıparmak muhtemelen, e, onu söylüyorum. Kendisiyle bir e, görüştük, kapalı bir, bir alandayım, e, toplantı halindeyim dedi. Çok detay alamadım ama şöyle söyleyeyim. Okay e, üç büyük takımla da görüşüyor. Yani üç büyük takım içinde bir alternatif oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
E, şimdi tabii yerli alternatifi olarak Beşiktaş düşünebilir e, Okay'ı. Çünkü sonuçta İspanya görmüş bir oyuncu. Bu geçen e, biten sezonu Getafe'de tamamlayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama e, açıkçası söyleyeyim, hani bu kadar e, maliyetlere girerler mi? O biraz düşündürüyor beni. Yani tekrar bir maliyete gireceksiniz. Elinizde bir Necip var, yine alternatif. Emirhan var, yine alternatif. Yani orayı kapatabilecek.
Evet.
Bir de Okay, hani bu kadar geniş kadrolar e, acaba sıkıntı oluşturur mu?